Etki Odaklı Sohbetler programının bugünkü konuğu sevgili Mert Karslıoğlu. Kendisiyle küresel iklim krizine karşı e, sürdürülebilir, teknolojik ve inovatif e, çözümler geliştiren ecording girişimini konuşacağız, sosyal girişimini konuşacağız. Hoş geldiniz Mert Bey.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Dilek Hanım.
Vakit ayırdığınız için, geldiğiniz için, programa katıldığınız için teşekkürler tekrardan.
Biz teşekkür ederiz davet ettiğiniz için asıl.
Doğadan ilham alarak doğaya etkili çözümler geliştiren Ecording'in başlangıç noktası, hikayesi, değerleri biraz anlatır mısınız bize?
Hı hı. Hı hı. Tabii. Ee, ben bir bilgisayar mühendisiyim. Aslında üniversitede e, aldığımız bir sosyal girişimcilik dersinden sonra Ecording'in ilk temellerini attık. Ee, bu süreçte tabii ki iklim krizinin etkileri, Ecording'e başlama hikayemizde iklim krizinin etkileri bir hayli önemli bir e, etken oldu diyebilirim. Çünkü o dönem biraz daha etkisini hissetmeye başlamıştık iklim krizinin. Ee, ve aslında mühendislik yeteneklerimizi kullanarak çeşitli noktalarda e, acaba bu krize farklı noktalarda çözümler bulabilir miyiz gibi bir noktadan hikayeye yaklaştık. Yani bunu e, farklı e, mühendislik alanlarında çalışan ekip arkadaşlarımla beraber e, başlattık.
Kaç sene önce?
E, yaklaşık yedi sene önce şeye hikayemiz başladı. Yani hani e, Ecording'i biz girişim başlatabiliriz gibi bir noktadan. E, sosyal girişimciliği tanımıyorduk tabii ki o dönemde. E, so, e, ve üniversitede aldığımız bu seçmeli ders, ya evet hayatımızı toplumsal ya da, ya da çevresel bir fayda üreterek de e, kariyerimizi ilerletebiliriz gibi bir seçenek olduğunu nispeten o dönemlerde biraz keşfetmeye başladık. Ve bir sürece e, atıldık derken e, sonra böyle devam etti. Bugün böyle yirmi kişilik bir ekibimiz var. E, çoğunluğu mühendislerden oluşan böyle ürünler e, ve teknolojiler üretmeye devam ediyoruz diyelim.
Devam ediyorsunuz. Bir de e, ecording e, Birleşmiş Milletler iki bin yirmi bir iki bin otuz e, Global Ekosistem Restorasyonu Aktörü.
Hı
Bu statü ne kapsamın nedir?
hı.
Biraz anlatır mısınız?
Tabii, e, biliyorsunuz Birleşmiş Milletler'in Çevre Programı e, iki bin yirmi bir ve iki bin otuz yılını Ekosistem Restorasyon Yılı ilan etti. E, bunu temelde olmasının sebebi aslında her geçen gün doğa tahribatı ile ilişkili yaşanan e, konular. E, işte dünyamızın sadece e, bu Türkiye'de değil, dünyanın her bölgesinde gerçekleşen bir e, yapı olarak karşımıza çıkıyor. Bu yüzden de Birleşmiş Milletler'in Çevre Programı böyle bir inisiyatif olarak bir program başlattı. Restorasyon bu yılları ilan etti. Ve e, bunu dünya çapında çeşitli işte kurum ve kuruluşlar, bu gerek sivil toplumdan, gerek e, işte girişimlerden veya teknoloji şirketlerinden e, oluşuyor. E, biz de bunun Türkiye'deki aktörlerinden bir tanesiyiz. Onların belirlediği rehberler doğrultusunda şu anda tüm e, ekosistem restorasyon çalışmalarımızı icra ediyor oluyoruz Türkiye'de.
Harika. Ee, orman varlığını arttıran teknolojik çözümler geliştiriyorsunuz. Bu noktada eco-dronlarınız var, insansız hava araçlarınız.
Hı hı.
Ee, eco-drone nedir?
Hı hı.
Ulusal, tam, tamamıyla ulusal bir teknolojiyle değil mi e, geliştirildi eco-drone?
Hı hı. Hı hı.
Biraz anlatır mısınız eco-drone?
Hı hı. Tabii. E, yani biraz belki hikayesinin temelinden de bahsedebilirim. E, biliyorsunuz e, işte dünyadaki tüm doğal ormanlar ağaçlardan e, dökülen tohumların kuşlar veya rüzgarla etrafa yayılıp düştükleri yerde hayat bulup büyümesiyle var olmuş ve genişlemiştir. Yani dünyadaki ormanlar doğal olarak nasıl oluştu da milyonlarca yıldır dünyayı kapladı diye sorduğumuzda aslında bunu e, doğa kendi başına yapmış. E, işte gerek kuşlarla, gerek rüzgarla, böceklerle ve canlılarla beraber. Yani biz basitçe yani bunu teknolojinin gücünü kullanarak taklit edebilir miyiz?
Hı hı.
Yani hani bugün e, e, işte tohumları daha geniş alanlara ulaştırarak bir şekilde ve bunu öncesinde gerek planlama konusunda teknolojiden faydalanarak, ekim tarafında e, teknolojiden faydalanarak ve ardından da izleme tarafında e, yine teknolojinin gücüyle buradaki tüm o ekosistemin yeniden oluşma sürecini taklit edebilir miyiz gibi bir temel motivasyonumuz oluştu. Tabii ki biz biraz yani mühendis gibi yaklaştık hikayeye. Ormancılık çok e, ya da işte e, ekosistemle ala- alakalı ilgilenilebilecek tüm konular çok farklı uzmanlıklar gerektiriyor. E, biz işin teknoloji tarafında o uzmanlıkları biraz daha birleştirip işte bu e, altı <laughs> senelik süre içerisinde e, bayağı böyle biraz şey e, olacak ama böyle öğrene öğrene, deneye yanıla öyle sürekli başarısız ola ola çeşitli noktalarda e, bir ürün e, geliştirdik. Temel amacımız nedir diye sorsanız biz geliştirdiğimiz insansız hava araçlarıyla her saniye e, bir metrekare büyüklüğündeki bozulmuş alanı geliştirdiğimiz ecodrone teknolojisiyle restore etmeye çalışıyoruz. Yani yeniden ormanlaştırmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
ecodrone da bu hedef e, doğrultusunda geliştirdiğimiz akıllı insansız hava araçlarına verdiğimiz isim. E, bu, bugüne kadar üç farklı prototip geliştirdik biz. Geliştirdiğimiz son prototip işte e, bir nokta altı metre kanat açıklığına sahipler bunlar insansız hava araçları. Akıllı bunlar.
Hı hı.
Ee, üzerlerine işte yerleştirdiğimiz sensörler e, ve içeriklerle beraber işte gerek işte tohum ekme yoğunluğunu, işte sahadaki e, biyolojik e, işte çeşitliliğin sınıflandırılması, bunun paralelinde işte restorasyon görevlerinin işte otomatize edilmesi gibi özelliklere e, sahip. Her biri de e, bir gün içerisinde yirmi futbol sahası büyüklüğündeki bir alanı tarayabildiğimiz e, bir drone aslında.
Ve erişilemeyen bölgelere erişebiliyorsunuz kolaylıkla, değil mi? En, en önemlisi de o herhalde.
Evet, ağırlığı, ağırlığı biraz işin o tarafında. Yani çünkü e, bizim yani burada bu dronları geliştirmemizdeki temel motivasyon e, buradaki e, işte hem buradaki restorasyon görevlerini daha hızlı bir şekilde gerçekleştirmek, hem daha otonom, hem de dijitalize etmek bir tarafta.
Hı. Hı hı. Hı hı.
Ağırlıklı görev aldığımız alanlar orman yangınlarından zarar görmüş, yeniden ormanlaştırılması gereken alanlar olabiliyor. Ee, işte erozyon riski bulunan veya makinalı ormanlaştırma çalışmalarının riskli olabileceği hassas ekosistemlerde görev yapabiliyoruz şu anda. Ee, ağırlıklı da yani hani görev alanlarımızın ağırlığı da orman yangınlarından hani zarar görmüş alanların yeniden ormanlaştırma sürecinde gerçekleşiyor.
Hı hı. Hı hı. E, videolarınızı izledim e, şey internette de. E, çok hoşuma gitti bu tohumların oluşum süreci. E, tohum topları kimler tarafından üretiliyor ve kimlere fayda sağlıyor?
Hı hı. Hı hı.
O kısmı da anlatır mısınız?
Tabii yani bizde süreç şöyle başlıyor. İlk önce tabii ki biz burada e, kendi işte görev alanlarımızı kendimize göre belirlemiyoruz tabii ki. Şu anda Türkiye'de bugüne kadar e, görev yaptık. E, ve bu yaptığımız görevleri Orman Genel Müdürlüğü'nün çalışmalarımız için uygun gördüğü ve bu doğrultuda tahsis ettiği alanlarda görev yapabiliyoruz şu anda halihazırda.
Hı hı.
Bizde süreç şöyle başlar. İlk önce işte tohum e, bir alanda bir haritalandırma yaparız. Ardından o bölgede ekilecek e, tohumlar e, tedarik edilir. Bir ön işlem sürecine tabi tutulur. Ardından da buradaki ektiğimiz tohumları içerisinde kil, mineral ve e, işte çeşitli materyaller bulunan bir karışımla kaplarız. Kaplamamızdaki temel motivasyon buradaki ekilen tohumların işte gerek rüzgardan taşınmasını, gerek hayvanlar tarafından yenmesini minimize etmek. E, bu tohumların işlenme sürecinde de işte ekim sahalarımıza yakın bölgelerde yaşayan ağırlıklı e, ve e, küresel iklim krizinden dezavantaja uğrayan e, işte kadınlarla beraber çalışmayı sağlayacak bir yapı kurgu, kurgulamıştık e, en başında. E, ve hem onlar alternatif gelir kaynaklarına erişmelerini e, sağlamayı önceliklendirdiğimiz hem de iklim kriziyle hep beraber mücadele ettiğimiz bir yapı mevcut. Çünkü biliyorsunuz iklim krizi artık e, özellikle taşrada yaşayan insanları çeşitli noktalarda daha fazla etkilemeye başladı. Biz şehir içerisinde fark etmiyoruz.
Hı hı.
Bunun temel sebebi de artık eskisi kadar tarım ve hayvancılık yapamıyor bu insanlar ki ağırlıklı o, o, o alanlardan gelir elde ediyorlar ve e, bu da eko, ekonomik eşitsizlikleri çeşitli noktalarda e, artırıyor oluyor. Yani biz de böyle bir e, yapı kurup aslında burada bir katma değer yaratmayı önceliklendirdik.
Desteklemeye çalıştınız.
Evet.
Çok güzel. Ekosistem restorasyonu için kurumlarla işbirlikleri yapıyorsunuz. Bunu biraz açar mısınız ve örnekler verebilir misiniz?
Hı hı. Hı hı.
Yani bizim aslında burada temel iki tane, e, işte, e, şey çalışmalarımızı fonladığımız yapı var. Bir tanesi daha teknik ormancılık, e, şirketleriyle çalışıyor olduğumuz ve, e, işin, e, teknik restorasyon tarafında görev yapıyor olduğumuz bir kısım. Bir de e, hali hazırda işte kurumsal markalarla partnerlikler yapıyor olduğumuz ve çalışmalarımızı finanse ediyor olduğumuz bir yapı var. Biz işte aksiyonlardan ormanlara dönüşen bir, e, iş modeli üretmeye çalıştık. Bu tarafa biraz daha, e, nispeten yaratıcı yaklaşma gibi bir motivasyonumuz söz konusu oldu. Buradaki temel amacımız her saniye biz burada sohbet ederken, e, şöyle bir dünya hayal ediyoruz. Biz burada sohbet ederken, e, bir yerlerde bizim insansız hava araçlarımızın dünyanın farklı bölgelerinde işte belirli alanları restore ettiğini hayal edin. Ve bunu otonom bir şekilde, e, yaptığını, biz bunu bugün hayal edebiliyoruz. Ama yani teknolojiyi o noktaya eriştirebilmek için tabii ki çeşitli noktalarda çalışmaya, bugünden çalışmaya ihtiyaç duyuyoruz. Bu modelde biraz daha insanların farkındalığını artırabilecek hem de şirketlerin bu konudaki sorumluluğunu yaratabilecek bir yapıya odaklamaya çalıştık.
Hı hı.
Burada da, e, dedik ki biz dünyadaki her aksiyonu doğada, e, bir tohuma dönüştürebiliriz. Örnek veriyorum, bir bankacılık, e, e-ekstre talimatı verdiğinizde bir sahada bir tohum atışı yapabiliriz. İşte bugün akbilinizi doldurduğunuzda biz bir sahada bir tohum atışı yapabiliriz. İşte, e, bugün bir sinema bileti, e, satın aldığınızda biz bir tohum atışı yapabiliriz. Ve bunların, e, dev bir ekosistemini oluşturup o aksiyonu yapan tüketicinin, e, tohumlarını takip edebilmelerini sağladığımız dijital sistemler ve altyapılar sağlayabiliriz. Ve bu iş modeli üzerinden bir kurgu yarattık biz. E, ve bu doğrultuda da e, işte örnek veriyorum, e, çeşitli kurumlarla, bankacılık gibi, işte F M C G gibi, işte teknoloji gibi farklı alanlarda, sektörlerdeki şirketlerle partnerlikler yaparak, e, bugüne kadar iki nokta üç milyon metrekare arazinin restorasyonunu sağlayarak, e, bir böyle şey yaptık.
Hı hı. Müthiş, müthiş.
yirmi bir milyondan fazla da tohum atışı yaptık.
Harika.
İşte iki yüzden fazla partnerimiz oldu yaklaşık bu beş yıllık sürede.
E, kabaca sormam gerekirse bu tohum atışlarının sonucunu ne zaman alıyoruz? Hani çok çok kısa bir dönem değil herhalde ama.
Hı hı. Tabii ki. <laughs> Yani, e, aslında bu sadece şöyle bakmak lazım hikayeye. Ormanlaştırma çalışmaları temelde iki farklı metotla yapılıyor. Bir tanesi fidan dikimi, bir tanesi tohum ekimi olmak üzere. Bu, e, iki metodun da tercih edildiği alanlar, yani ormanlaştırmak için tercih edildiği alanlar birbirinden farklı alanlar. Bizim görev aldığımız, e, alanlar biraz daha tohum ekimine uygun, e, türlerin, e, veya bölgelerin olabileceği alanları içeriyor.
Hı hı.
Bu, e, ektiğimiz tohuma, rakıma göre değişiklik göstermekle beraber yine ilk sonuçları on iki ay, on iki ay ile on sekiz ay içerisinde alabiliriz.
Ortalama. Hı hı.
Bir tohumun ortalama olarak ilk yağış aldıktan sonra çimlenme süreci ve ilk yazı atlatmasını bekleriz ki hayatta kalabiliyor mu diye.
Ortalama. Hı hı.
Ardından, e, orada işte birinci yıl gözlemlenir.
Sonra ikinci yıl tekrar gözlemlenir ve orada işte uygunsa teknik kişiler tarafından bir o restorasyon planı dahilinde gerek işte tohum, e, ekstra yeni görevler e, yapılabilir. E, ve orada bir sağlıklı orman ekosistemi ve ölçüm metotları vardır. Belirli bir başarı ürünün üzerinde kaldıysa o saha artık kendi haline e, bırakılır.
Bırakın.
Ve sonra böyle sağlıklı bir orman ekosistemi oluşmaya e, başlar zaten. Ormanı kaybetmek çok e, hızlı. E, yani çünkü e, şöyle hayal edin.
Hı hı.
Bizim işte ekmeye çalıştığımız ağaçların ortalama ömrü yüz yirmi ile yüz elli yıl arasında. Yani görev yaptığımız alanlarda biz e, yani böyle dört yüz yaşında ağaçlar da çeşitli noktalarda görüyoruz, ardıç ağaçları. Ve orada yani dört yüz yıldır oradalar ve e, biraz daha fark ediyoruz ki bu şey yani hani çok e, duygusal da iş bir, bir taraftan. Çünkü tahmin ediyoruz ki bugün tohumlarını ektiğimiz ağaçları belki şanslıysak görebileceğiz çeşitli noktalarda ormana dönüşmesini.
Tabii.
Ee, ama geçmişteki insanlar da zaten bunu bu şekilde yapmışlar ve e, oradaki sahaları onarıp tekrar e, yeşertmişler. E, biraz işin bu tarafı da olduğu için böyle anlamlı bir şey yaptığımıza inanarak bu işi yapıyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle. Ee, bireysel ve aynı zamanda kurumsal karbon ayak izimizi ve çevresel etkimizi hesaplayabileceğimiz bir de EcoNow, EcoNow diye bir e, mobil uygulamanız var.
Hı hı. Mobil uygulamamız.
Bu nasıl çalışıyor ve ne faydalar sağlıyor?
Hı hı. Evet. Ee, orada yaptığımız asıl iş aslında temelde e, yani hani biz iş, tabii ki bizim insansız hava araçları yapıyor olduğumuz ormanlaştırma çalışmaları bizim birinci ürünümüz.
Evet.
Ee, EcoDrone adlı. Ecording çatısı, Ecording bir iklim teknoloji şirketi ve altında işte EcoDrone gibi, EcoNow gibi farklı ürünler var.
Hı hı.
EcoNow'da da bu sefer bireylere odaklandık biz.
Hı hı.
Ee, bireylere odaklamamızdaki temel motivasyon da insanların karbon ayak izlerini, yani daha sürdürülebilir yaşam alışkanlıklarına teşviğini bir şekilde sağlayabilecek bir e, ürün yapabilir miyizden çıktı temel motivasyonu. E, burada da bir mobil uygulama yaptık. Yani şu anda bütün işte dinleyenler, sizler e, işte bu mobil uygulamayı indirebiliyorsunuz. Bu mobil uygulamayı indirdikten sonra uygulama içerisinde basit bir anketle karbon ayak izinizi hesaplıyorsunuz ve kendinize bir hedef belirliyorsunuz. Ve bu belirlediğiniz hedef doğrultusunda da e, günlük hayatınız içerisinde uygulayabileceğiniz çeşitli aksiyonlar var. Nedir aksiyon? Mesela elinizde bir pet şişesi var. Bu pet şişesini geri dönüşüm kutusuna atarken uygulama içerisinden doğruluyorsunuz. Yani uygulama içerisinden on saniye boyunca bir video çekip e, bize gönderiyorsunuz.
Hı hı. Hı.
Bu sadece şey değil. Örnek veriyorum, evde çamaşır makinesini, e, çamaşır makinenizi eko programda çalıştırdınız ya da işte tabağınızda e, yemek bırakmadınız e, gibi böyle tüm aksiyonlarınızı doğrulayabileceğiniz bir ekosistem var.
Eko'da çalıştır. Hı hı.
Arka tarafta yapay zeka bunu doğruluyor aksiyonlarınızı ve doğruysa size puanını gönderiyor.
Hı.
Sonra da siz buradaki çevresel etkinizle biriktirdiğiniz puanlarla ister e, işte sinemaya gidin, ister e, yarın içeceğiniz kahveyi daha indirimli için veya ister e, buradaki puanlarınızı ağaç ekmek için bağışlayın. Yani hani e, böyle bir ürün geliştirme gibi bir temel motivasyon vardı. Yani bireylerin çevresel karnesini oluşturalım. O karneyle insanları bir şekilde teşvik etmeye çalışalım.
Teşvik edelim. Hı.
Aynen. Yani bunu e, bu bireyler için geliştirdiğimiz bir ürün. Tabii ki bunun çeşitli noktalarda kurumsallar için e, daha öncesinde işte e, uyguladığımız farklı modülleri de oldu. İnsan işte gerek böyle e, şirketlerin çalışanları için e, çalışanlarının sürdürülebilirliğe olan entegrasyonunu biraz daha sağlayabilmeleri, karbon ayak izlerini azaltmaları için geliştirdiğimiz bir modülü de var.
Hı hı.
O da böyle çalışıyor aslında.
Harika, çok teşekkürler anlattığınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, bizi izleyenlere, bu platformdan bizi izleyenlere ne mesaj vermek istersiniz?
Yılının üç ayını sahada e, işte dağların <laughs> tepelerinde geçiren <laughs> bir ekip olarak çeşitli noktalarda e, yani bu yaşanan aslında e, felaketin bir afet olduğunu çeşitli noktalarda biraz kabullenmeye ihtiyacımız olduğuna inanıyorum.
Evet.
Çünkü artık iklim krizi, yani bu sadece Türkiye için geçerli değil, tüm dünyadaki işte anomalileri değiştiriyor.
Hı hı.
E, ve e, bunu bir suçlu arıyoruz çeşitli noktalarda tabii ki ister istemez. E, farklı farklı önlemler kesinlikle alınabiliyor ama günün sonunda iklim krizi her geçen gün buradaki orman yangınlarının e, büyüklüğünü, e, enerjisini her geçen gün artırıyor oluyor. Sadece Türkiye'de e, orman yangınlarının yüzde seksen altısı insan kaynaklı, insan ihmalleri kaynaklı ortaya çıkıyor. Ve böyle olduğu yerde bu konuyla ilişkili biraz daha farkındalığımızı artırmaya ihtiyaç duyuyoruz. Biz sonrasında restorasyon yapıyoruz ama orman yangınlarının yaşanmayacağı herhangi bir senaryo bizim hayal ettiğimiz dünyadır. Kendimizi yok etmek için e, aslında çalışıyor olduğumuz bir yapı inşa etmeye çalıştık. Biz şirketimizin kuruluş amacı da temelinde e, bu.
Hı hı.
Sivil toplumdaki bütün kurumların amacı da çeşitli noktalarda budur diye düşünüyorum. E, umarım böyle bir dünya hayal edebiliriz.
Umarım, umarım. Çok teşekkür ederiz, e, açıklamalarınız için, geldiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz davet ettiğiniz için tekrar.